Çok şükür sonunda hapisten kaçmayı başardım. Ulan var ya, gerçi arkadaşım Mete Mete'yi polisler yakaladı ama olsun yani, sonuçta ben kaçtım. Ulan arkamdan neler söylemiştir kim bilir ha. Bayağı bir kızmıştır ha. Sen ne yapıyorsun Kazım? İyi misin bakalım? İyiyim be Muratcığım ya. Ne olsun vallahi. Ben de böyle cezaevinden kaçtım. Oo. Kazım sorun olmaz mı lan? Cezaevinden kaçmışsın o kadar bak. Oğlum seni her yerde arıyorlardır lan şimdi bak. Sonra beni de yakalamasınlar. Aynı yere koymasınlar se- seninle. Yes, a- aynı yere. Bak büyük sıkıntıya gireriz ha. Yok la dostum, ne sıkıntısı olacak be ya. Sen dert etme, bir şey olmaz. Biz nereye kaçıyoruz onu söylesen bakayım. Vallahi şu an bu Edirne'de olduğumuza göre e, tahminen buradan sonra bir Adana'ya kaç kaçalım diyoruz. E, en, bir, buradan yalnız tekneden gideceğiz yani. Denizden git, bir tekne ayarladım. Ona göre tekneden kıyıdan kıyıya savrula savrula Adana'ya varırız bir şekilde yani. Sen ne diyorsun bu işe dostum, okey misin? Okeyim dostum, okeyim. Olma, okey olmaz mıyım ya? Ulan her yerde kırmızı bültenle aranıyoruz anasını satayım. Az evvel de haberlere bir baktım. Seninle beni arıyorlarmış lan. Arkadaşım Mete'ye de tutuklandıktan sonra. Keşke Mete tutuklanmasaydı ya. Aynı zamanda benim de bir ahbabımdı ya. Ulan bu çok kötü oldu ya. Neyse dostum, hadi biz yavaştan kaçalım. Yoksa burayı da polisler basabilir yani. Yani yakalayabilir bizi. Tamamdır dostum. Hadi kaçalım bir an. Asım, ee, bir şey diyeceğim. Bizim bu Murat denen şerefsizi yakaladı, yakalayabildik mi hala? Aynı zamanda şimdilerde yanına bir yeni bir arkadaşını daha almış. Kendisi de hapisten, cezaevinden kaçmış yani. Adı da Kazım. Kazım Orakçı. E, tanıyor musun sen bunu? Tanıyorum komiserim. E, bu bayağı bir kapkaçtan ondan sonra dolandırıcılık suçundan girmiş. Aynı Murat gibi. Ondan Şimdi bu cezaevinden kaçmış ve bu bizim Murat'la yeni maceralar yapmayı planlıyorlarmış. Hatta telefonlarından da takip ettiğim üzere bunlar şimdi Edirne'den, yani bu olduğumuz Edirne'den Adana'ya kaçacaklarmış. Denizden denizden kıyıda kıyıdan kıyıya tekneyle te, bunlar tekne de almış yanlarına. Tekneyle kıyıdan kıyıya savrula savrula gideceklermiş yani. Demek kaçacaklarmış ha. Vay adiler. Onca şeyleri yaptıktan sonra bir de kaçacaklarını mı zannediyor bunlar? Zaten bunu bu Murat'ın arkadaşı da Mete de yakalarken onca şeyler söyledi zaten. Bayağı bir hainmiş bu gör, söylediğine göre. Ondan sahil güvenliğe haber verelim. Bir an evvel yakalasın bu iki geri zekalıyı. Biz de orada enseleriz bunların ikisini de. Emredersiniz komiserim. Hemen iletiyorum sahil güvenliğe. Oğlum biz ne yaptık lan? Nereye geldik böyle? Ya Muratcığım. Hani sen demedin mi kıyıdan kıyıya geleceğiz falan diye. Kıyıya geldik işte. Tekneyi de bıraktık şuraya. Hadi oradan sonra da bir ev, ev buldum ben oradan. Buradan bir yerden daha doğrusu. Bu hadi o eve gidelim. Dikkat çektirmeyelim hiç kimseye. Hadi yavrum hadi. Ne satayım? Ulan polisler bizi ne ara buldu ya? Arkadaş ya. Ulan dakika bir gol bir anasını satayım. Daha evimize anca gidecektik lan. Ulan kesin bu buranın sahil güvenliği haber verdi bu polislere ya. Ulan yandık tövbe olsun ya. Vallahi billahi yandık ya. Ulan polisler ne ara buldu bizi ya? Hakikaten vallahi ha. Ulan hangi ara yakalandık ya? Vallahi billahi. Sayın Murat Şakir ve Kazım Kabak. Hemen teslim olun. Bu ilk ve son ikazımdır. Hemen teslim olun. Yoksa gerisine karışmam ona göre. Bak burada memurlar var. Onlar ateş edecek bak size. Hadi bizi zor duruma sokmayın. Asım tutukla oğlum bunları. Bunlarla ben karakolda ilgileneceğim. Karakolda. Ulan namussuz şerefsizler sizi. Ulan on, onca şey yapıp bir de kaçacağınızı mı sandınız lan? Ulan hey sen Murat. Arkadaşım Mete'yi nasıl orada yalnız bıraktın lan sen? He? Hiç mi vicdan yok oğlum senin he? Azıcık vicdan var mı oğlum sende? Var mı? Allah Allah. Ulan sen kaçıp gittikten sonra arkadaşın orada kaldı. Ben seni sattı yalnız ha. Seni bana ele verdi. Ulan yandınız oğlum siz, yandınız. Siz de ben bana hapiste hesaplaşacağım, bekleyin siz.
Hemen teslim oluyorum komiserim. Lütfen ateş etmeyin. Yalvarırım ateş etmeyin. Aynen komiserim. Ben de teslim oluyorum. Lütfen ateş etmeyin. Yaptıklarımızın cezasını çekeceğiz. Oh be. Dünya varmış arkadaş ya. Ulan iyi ki şu iki geri zekalı tutukladık ya. Ulan var ya nasıl bir yük kalktı üzerimden anlatamam ha. İki haftadır resmen ben bunların peşinden koşuyordum ya. Aynen vallahi komiserim ha. Ne yalan söyleyeyim. Benim de bir üstümden yük kalkmış oldu ya. Vallahi billahi. Neyse komiserim daha fazla burada durmayalım da hani bunların bir ifadesini alalım karakolda. Tamam o zaman.